Veteriner Hekim Oğuzhan Erçel, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım Evi'nde görev yapmaktayım. Vetbüsümüzün bugünkü durağı Balya ilçemiz. Balya ilçesinde bulunan sahipsiz can dostlarımıza müdahale için yola çıkmak üzereyiz. Amacımız bütün bölgede buraya yetişemeyen, ayağımıza gelemeyen sokak hayvanlarına, sokak canlarına yerinde müdahale ederek daha sağlıklı bir yol çizmek.
Evet, mahallemizin köpeği. Ben ilgileniyorum bununla, bakıyorum. Tedavilerini de yaptırmak için getirdim. Valla Büyükşehir Belediyesi bunlarla ilgilendikleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Kendimiz gitsek tek tek bunları toplayıp yapamayız. Böyle toplu olarak araçla gelip yapılması bizim için daha büyük bir hizmet yani.
Kedimiz vatandaşımızın ihbarı üzerine trafik kaza olarak arka sokağımızda bulundu. Balya ilçemizde. Getirdiğimizde ilk gözlenen bir iç kanama belirtisi vardı. Mukozalar çok solgundu. Direkt olarak sıvı tedavisine başladık ve detaylı muayenemizi yaptık. Ultrason batın muayenesinde de karın içerisinde sıvı biriktiği ve muhtemelen kan olduğu gözlemledik. Hemogram sonucumuzda da kan değerlerinin düşük olduğu bizim için iç kanama geçirdiğinin daha netleştiği yönündeydi. Buna yönelik tedavimizi, müdahalemizi yaptık. Tabii buradan direkt daha detaylı teşhis ve muayene için de bakım evimize sevk ediyoruz. Bununla beraber ileri derecede bir enfeksiyonumuz da söz konusu kedimiz için. Bu enfeksiyon da nedeni tespit edilip buna yönelik de tedavimiz devam edecektir.
Bu dünyada sadece bizler yaşamıyoruz. Başka canlılar da var. Onlara da kıymet değer vermek gerekir diye düşünüyorum. Büyük şehrimizin uygulamaya başlattığı bu Vetbüs uygulaması bence yerinde bir uygulama. Yerinde tedavi, her türlü tedavi karşılamak adına bugün ilçemize geldiniz ve rutin rutin devam edecek diye biliyorum. Ben öncelikle Büyükşehirimize teşekkür edeyim bu hizmetinden dolayı. İnsana, doğaya, hayvana sahip çıkma adına verilmiş bir mücadelenin bir eseri herhalde. Ben ilçemde bugün misafir etmekten sizlere büyük keyif aldığımı belirtmek isterim. Ayrıca Yücel Başkan'a da bu uygulamasından dolayı teşekkür ederim.